Musmutlu geceler dostlar. Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Geçmiş Ramazan Bayramınız kutlu olsun. Şu an geçmiş oldu bu saatten itibaren. Bugün benim doğum günümdü. Ve siz dostlarım, ailem, arkadaşlarım her yerden benimle birlikte kutlamalara katıldınız. Gerçekten kutlamalar diyorum. Ben nasıl bu kadar şanslı oldum? Çok teşekkür ederim. Alanda hepinizi hissediyorum, varlığınıza şükran ve bu gece seçen herkese SOP gönderiyorum. Size hediyem olsun. Alıp kabul edin. Bilinci arayan ve destekleyen ve benden alıp kabul eden herkese bu gece SOP'lerim hediye. Ve başka bir hediyem daha var. Sizler bana hediyesiniz. Ben de sizlere hediye vereyim dedim. Çok teşekkür ediyorum olduğunuz alana ve varlığınıza şükran duyuyorum. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ben nasıl bu kadar şanslı oldum? Gelelim hediyeye. Sabah 7'de buluşuyoruz canlı yayınlarla. Bir hafta, 7 gün. Sihri sobelemeye hazır mısın? Sana hediyem. Sabahtan başlayacağız ve gün içinde size onlarla ilgili bilgi vereceğim. YouTube ve Instagram'da takipte olun. Sabaha görüşürüz. Show me the magic.